Herkese merhaba değerli PUBG Mobile severler, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. M14 Royal Pass'inin bitmesine artık sayılı günler var ve M15 Royal Pass'in geliş tarihini bu videoda açıklayacağım. Bunun yanı sıra bir de grup alışverişi avantajı tekrardan geldi M15 Royal Pass için. Bundan bahsedeceğim ve ucuza nasıl Royal Pass alabileceğinizi bunu da açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? 290 UC. Daha önce 60 UC'lik bir indirim kuponum vardı. Bunu alamayan arkadaşlar nasıl alacaklarını göstereceğim. 290 UC vererek normal Royal Pass ya da 870 UC vererek Elite Royal Pass açabileceğim. Grubumu doldurabilirsem 10 UC geri alacağım. Yani 280 UC gelecek. Son 3 Royal Pass'tir de hiç Royal Pass açmayan birini gruba dahil edebilirsem 20 UC daha buradan indirim gelecek. Yani toplamda Royal Pass'im 260 UC'ye gelecek arkadaşlar. Gelin Royal Pass nasıl indirimli alabileceğinizi ve ek avantajlardan neler faydalanabileceğinizi göstereyim. Royal Pass kısmına giriyoruz. Burada RP kısmı var. Tıklıyoruz. Burada iki seçeneğimiz var. Soldaki seçeneği 43 liraya alıyoruz. 43 lira bize 300 UC'lik kupon veriyor. Aynı zamanda her ay 100 RP puanı veriyor. Bunun yerine RP puanlarıyla alışveriş yaptığımız zaman %10 indirimli veriyor. Mesela ben bu ay 2180 puan kâra girmişim. AG kullanımıyla beraber de RP puanı alabiliyoruz. Ve ekstradan burada ödülleri açtığımız zaman 3 ay 6 ay gibi seçeneklerde bu avantajları bize sağlıyor. Peki Elite Plus açmak istediğiniz zaman ne kadar geliyor? 110 liraya geliyor arkadaşlar. 110 lira verdiğiniz zaman Elite Plus açmanız için size 3 tane 300 UC'lik kod veriyor. Yanında bir sürü de avantaj veriyor. Bunları aldıktan sonra tek yapmanız gereken şey RP kısmına girip burada grup alışveriş avantajlarından faydalanmak. Yorum kısmına grup alışveriş avantajları kodlarınızı paylaşırsanız ya da yorum kısmına var olan kodları kullanırsanız daha erken bir şekilde bir gruba dahil olabilirsiniz. Burada unutmayın, grubunuz dolsa da dolmasa da Royal Pass'iniz hesabınıza gelecektir. Ancak grubunuz dolmasa buradaki avantajlardan faydalanamayacaksınız. Sadece 290 UC almış olacaksınız. Peki ay benden 60 UC indirim kuponu yok. Ne yapmam gerekiyor? O zaman Royal Pass seviyeni 30 seviye yapman gerekiyor canlar. 30 seviye yaptığınız zaman oyun size 60 UC'lik indirim kuponu veriyor. Bunu kullanarak faydalanabilirsiniz. Gelin sizinle beraber bir grup kuralım. Bunun için tabii önce benim ödeme yapıp Royal Pass'imi açmam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 43 liraya aldım 300 UC'lik kuponumu ve buradaki avantajlarımdan faydalandım. Şimdi grup kurup Royal Pass'imize önceden sahip olma zamanı geldi. Grup alışveriş avantajları kısmına giriyoruz ve burada bir grup kuracağım. Siz de bir gruba dahil olmak istiyorsanız gruba katıl kısmına girip grup kodunu girerseniz bir gruba dahil olursunuz. Grup kur kısmına giriyorum. Burada kuponu kullanmak için ilk başta hangisini seçeceksem onu seçeceğim. Burada seçtim arkadaşlar. 300 UC'lik kodu da verdim. Burada evet 10 UC fazla veriyorum ama yine de Royal Pass'imi açıyorum. Grubumu kurdum. Grup numaram burada. Japonya X66 Zonguldak Paris 8 Trabzon diye bir grup numaram var. Burada Royal Pass'ini açmamış bir arkadaş gelirse 30 UC, Royal Pass'ini açmış arkadaşlar denk gelirse toplamda 10 UC'lik bir indirim daha alacağım. Bu arada yeni Royal Pass'in 50 seviye kıyafeti de burada. Gayet de güzel gözüküyor. Yorum kısmına belirtin bakalım sizce yeni Royal Pass nasıl olacak canlar. Tekrardan bakalım kıyafetimize şöyle. Bu arada yeni Royal Pass ne zaman gelecek arkadaşlar? Yeni Royal Pass ve yeni sezon ayın 20'sinde sabah saat 5'te gelecek. Bu yüzden hazırlıklı olun. M15 Royal Pass için son 7 gününüz var. Ben bu videoyu ayın 13'ünde çekiyorum. 7 gün eklediğim zaman ayın 20'si yapıyor. Yine de bakalım burada nereden bakacağız? Tabii elimizde kupon kodumuz varsa kodlarımızdan görebiliriz tam olarak ne zaman biteceğini. Şu an elimde bir kod yok sanırım. Royal Pass kısmından bakalım. Genelde yazdığı tarihten bir gün sonra ayın 19'u yazıyor. Ayın 20'sinde sabah saat 5'te yeni M15 Royal Pass'i ve yeni sezon 8 gelecek canlar. Şurada M15 Royal Pass'inin bildiğim kadarıyla buradaki 50 seviye kıyafeti, 50 seviye kıyafeti fena değil bu arada. Gayet de güzele benziyor diyebilirim. Farklı bir stil geliyor en azından. Daha önce Firavuna tarzı ya da ona benzer kıyafet gelmeyecek. Biraz daha Çin veya Japonya kültürüne yakın bir kıyafet geliyor. Bakalım nasıl olacak? Yorum kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmazsanız ekstra güzel olur. Tabi burada abone olup like atmak tamamen sizin tercihiniz. Ancak olursanız mutlu edersiniz. Bu bilgiyi de söylemeden geçmeyeyim. Haricinde daha önce bir video paylaşmıştım kanalda. O videoda bir arkadaşımıza 1000 like gelirse o videoya, bir arkadaşımıza yorum kısmına yazdığı bir arkadaşı çekilişe katılarak bir tane benden Firavun, kadın Firavun kazanacak. O yüzden o çekilişe de hala katılmadıysanız, videoya like atmadıysanız hızlı bir şekilde gidip o videoya da like atıp beğenip çekilişe katılın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.